Evet Polat. Duyduğuma göre İstanbul'daki bütün masaj salonlarına el koymuşsun.
Evet Sayın Varol. Bildiğiniz gibi İstanbul'daki bütün masajlar bize ait.
Nasıl yani? Biliyorsun ki İstanbul'daki bütün masaj salonları bizimdi. Bizim gücümüz altındaydı.
Biliyorsunuz ki Sayın Varol, biz bu masaj salonlarını elde etmek için çok fazla insanı katlettik, çok fazla da masaj yaptık.
Ha? Hı?
Gerekirse bütün masaj salonlarını elde etmek için çok fazla insana masaj yapabiliriz.
Ya.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Ha?
Racon kesmiyorum. Masaj yapıyoruz.
Ya. Buna izin vermeyeceğim. Bütün masaj salonları benim olacak. Kılıç. Yapılması gerekeni biliyorsun. Bir. İki. Üç, dört. Ha?
Sıçtık lan, bir tane fazla kaçtı.
Oğlum değil bu elimde. Lan Kılıç, kimin çocuğu bu?
Bilmiyorum abi. Lazia'nın kızı olabilir.